Şelalenin sinirleri bozuk, şelaleyi alışverişe çıkardım.
Kime diyorsun öyle?
Kime de Instagram'la konuşuyorum.
Ha.
Alışverişe mi çıktık şelaleciğim?
Ha. El, el şey, kartal.
Aa, şeye gideceğiz.
Nereye?
Marina'da alışverişe.
Yok, para harcamadım dedim sen.
Anne sütçü yirmi liranı vermedi.
Aydın gibi Allah'ım muhafaza. Ay.
Anne,
Efendim?
Merkür retrosuymuş. Ondan şelale böyle sinirli olabilir dediler. Duydun mu? Ha?
Bilmiyorum.
Ha, duymuyorsun. Ne, ne dedin?
Mayo alayım hediye.
Yücel'e mi? Hediye. Al.
Yoktu.
Yücel'e şunu alalım.
Ne?
Ortadakini alalım. Ha? Sütçü sinirin geçti mi anne?
Geçti.
Oh çok şükür.
Açma.
<laughs> Tamam.
Açma.
<laughs> Yücel'e bu fosforlu.
Aa bak komun varmış burada hem de.
Ha. E, istediği bir şeyi al kadına.
Kaç beden e, yoktu mayosu.
İyi. Bayılıyorsun hediye almaya herkese.
E, kadın o şeyi kumaş almış yapmış.
Tamam. Tamam ama seviyorsun sen hediye almayı.
Ben seviyorum tabii. Tabii.
Bunu da sana alalım.
Allah muhafaza.
Efendim kalkacaksın artık.
Sekizde.
Ne yapacağım?
İşte yarım saat yürüyeceğim.
Ne alacağız buradan?
Boya dedin ya.
Saç boyası. Vış. Büyük alışveriş sonrası kesin karar verdin, rejime başlıyor musun?
Başlıyorum.
Bu yarın sabah.
Evet.
Günde üç öğün.
He.
Listen de var diyetisyenden.
Var var var. Her şey
Karar verdin.
verdim yavrum.
Tamam, hadi bismillah diyorum.
Tamam.
Ama sütçüye sinirin.
Hadi bırak. Ay kapa artık onu.
Ama sinirlisin değil mi?
Atıyor beni. Kaç.
Çocuk belki getirip bırakacak.
Ha, ne zaman?
Anne denmez yirmi, yirmi lira için denmez.
Aha! Geçen sene de öyle aldı. Tamam hadi gülüm. E, paramı kaptı.
<laughs>
Aydın gidelim bu sıcakta.
Anne tamam herhalde. Paranı...